Kazan Dairesi Başlama Düdüğü'nden herkese iyi akşamlar. Ee, kısa bir programla karşınızda olacağız. Ee, sezon öncesi bundan sonraki haftalarda her maç öncesinde kısa kısa yarınki maçla, önümüzdeki maçla alakalı kısa kısa size bilgiler vermeye Kutlu'yla beraber çalışacağız. Kutlu, hoş geldin. Ee, hemen yarın akşama geçelim.
Abi hoş bulduk.
Yarın akşam Beşiktaş'ta bir kupa finali oynayacağız. Süper Kupa finali. Galatasaray'da durum nedir, ne değildir?
Abi önce ben e, kendi fikrimi söyleyerek başlayayım. Sonra bilgilere geçeyim. Şöyle, ben biraz e, seninle yaptığımız o WhatsApp'taki konuşmada da sanki Fenerbahçe maçı öncesindeki duruma benzer bir hava seziyorum demiştim camia genelinde. E, Fenerbahçe maçından önce de hatırlıyorsun Galatasaray çok ağır favori. Ama e, yani bunun dışında çok farklı kazanacak, işte kimler gol atar bunlar konuşuluyordu taktik plandan çok ve Galatasaray herhalde sezonun özellikle Okan Hoca dönemindeki ya da öyle diyelim sezon demeyelim Okan Hoca dönemindeki en kötü derbi performansını göstermişti. Net şekilde kenardan hamleler de olsun. Ee, hani bu bence ona benzer bir süreç. Hoca açısından değil ama camia açısından, ama sen bunu daha güzel tanımladın. Onu birazdan sen söylersin. Yani benim gördüğüm genel olarak bir şekilde sezona başlangıç anlamında o beklediğim tempo, o beklediğim coşku bunlar şu anda yok. Net şekilde söylemek gerek. Çünkü transfere odaklanıldı.
O kadar fazla Hı, ağzımdan al.
Evet.
O kadar fazla transfere ve sekiz numaraya odaklandık ki sezonun başladığını, yarın Beşiktaş'ta bir maça çıkacağımıza farkında değiliz. Üstelik rakibimiz bizden aç. Yani Beşiktaş, biz son iki senenin şampiyon apolitiyle biraz da onun vermiş olduğu özgüvene dayanarak daha rahat çıkıyoruz sahaya. Tabii bunun avantajları da var. Takım birbirini tanıyor, nasıl oynayacağını biliyor. E, Mamafi karşı taraf senden daha aç. E, zor bir maça çıkacağız yarın. E, pek de havası yok yani daha. Galatasaray'ın attığı konsantrasyon tweetinin altında yazanları bile ben inceledim demin yayına çıkmadan. Sadece transfer odaklı. Pek iyi durmuyor takımın havası. Peki içeriden bilgiler nasıl? Takımın havası nasılmış? İdmanlar nasıl geçmiş?
Abi aslında şöyle, hani biz fikrimizi böyle belirttik ama Florya'daki durum biraz daha aksi. Oyuncuların son derece neşeli olduğu, Okan Hoca'nın teknik ekibin son derece neşeli olduğu yönünde gelen haberler özellikle. E, ikinci kampta Galatasaray hani biraz daha e, fiziksel çalışmaların, hani ilk kamp fiziksel çalışmalara çok ağırlık vermişti. İkinci kampta daha fazla e, oyuncuların bazılarını dinlendirip milli takımdan gelenleri de hem fiziksel hem de mental olarak rehabilite edip takıma dahil etme konusunda e, Okan Hoca bir süreç yürütmüştü. Burada da e, Florya'da gerçekleşen antrenmanlarda yine tempo hani ilk kamp kadar olmasa da yine yüksek bir seviyede devam etti. Okan Hoca çünkü milli takımdan dönen oyuncuları bir an önce kadroya dahil etmek istiyor e, Çağlar abi. Yani kim bunlar? İşte Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı. Yani bu oyuncular ne kadar çabuk takıma adapte olursa fiziksel mental olarak, çünkü abi unutulmasın Barış Alper Yılmaz geçen sezon milli maçlar dahil herhalde yetmişe yakın maç oynadı. Bu Avrupa konusu, yani Avrupa'yı da dahil ettiğimizde rekor. Ki Barış Galatasaray kadrosunun hani çok herhalde değişilmez, vazgeçilmez Icardi'yle beraber oyuncusu olarak gösterilebilir. Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki e, net on biri daha sonra paylaşırız ama şu an son gelen bilgiler hani Kerem'le Barış arasında Okan Hoca'nın bir tercihte bulunacağı yönünde. Evet, kampta Zaha Ziyech çok iyi bir performans gösterdi. Özellikle hem fiziksel hem mental olarak çok hazırlardı ama e, sen daha detaylı anlatırsın. Okan Hoca'nın özellikle önde Icardi, on numarada Mertens, kanatlarda Zaha Ziyech tercih ettiği maçlarda Galatasaray'ın ön hatta kurduğu o pres takımı, istediği o baskı bir türlü gerçekleşmiyor. O e, aslında hocanın istemediği tablolardan biri. Bir de şuna dikkat çekeyim abi. Okan Hoca'nın bu hafta yaptığı antrenmanlarda, oyuncularla yaptığı konuşmalarda en çok dikkat çektiği bir konu var. İkinci kampta özellikle bu konu üzerinde ekstra çalışmalar da gerçekleştirmiş. Şöyle söyleyebilirim abi bunu. Ee, özellikle Galatasaray'ın çıkarken, savunmadan çıkarken ya da orta alandan çıkarken kaptırdığı toplarda geri dönüşlerde problemler yaşandığını söylemiş Okan Hoca. Özellikle Parma maçının ikinci yarısında verilen pozisyonlardan da çok şikayet etmiş. Yani ikinci kampta rahatsız olduğu en çok dikkat çektiği konu bu. Çıkarken yapılan top kayıplarının geride Galatasaray eksik yakalattığı ve beklenenden fazla pozisyon verdiği bu konuyu ekstra özen gösteriyor. Çünkü kamp döneminde de çözülmeyen sorunlardan biri bu. Ama yarın için şunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın en önemli silahı e, duran toplar olacak. Bu konuda Galatasaray geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda her taktik antrenman tamamlandıktan sonra ekstra bazı oyuncular özelinde çalışmalar yapıyor. Kim bunlar? İşte Nelson, Abdülkerim Bardakçı, bu tarz oyuncular üzerinden yine e, duran top üzerinde bir e, çalışma gerçekleşti Galatasaray'da.
Nasıl bir on bir bekliyorsun yarın? Zaten bir iki isim dışında belli bizim on birimiz de hemen hemen.
Abi e, evet evet yani şöyle kalede Muslera, savunmanın sağında Kaan Ayhan. Çünkü Yeler niye? Yeler Okan Hoca zaten bugün basın toplantısı sonrasında bizim e, A-Spor'daki arkadaşımız Emre Kaplan'a e, sanırım onunla yaptığı röportajda söylüyor. Hafif bir ağrısı var diye. E, şöyle söyleyeyim ben. Zaten birbirini tanıyan, senin söylediğin kelime en doğrusu. Birbirini tanıyan bir on birle sahaya çıkmak böyle bir karşılaşmada transferler yetişmemişken Galatasaray'ın en büyük avantajı olacak. O yüzden Kaan Ayhan sahada. Stoper'de Nelson'la beraber Abdülkerim Bardakçı. Sanchez iki gündür takımla çalışıyor ama e, şimdi çok uzun bir yolculuktan geldi.
Hayır.
E, Copa America e, orada üst üste maçlar oynadı. Dinlenme fırsatı bulamadı. O yüzden Sanchez'i başlatmazsa benim için sürpriz olmayacak. Sol bekte Derrick Köhn. Önlerinde Torreira, Berkan. Neden Berkan? Kampa en hazır gelen oyuncu. Zaten Berkan'ın Okan Hoca, Okan Hoca'yı, Okan Hoca'nın Berkan'da en sevdiği özelliklerden biri bu. Her zaman çok hazır olması. O yüzden Berkan tercihi bir adım önde. on numarada Mertens. Kanatlar konusu taktik prova bittikten sonra biraz netleşecek. Ama sanki Ziyech e, kanatta, diğer kanattaysa işte Zaha, Kerem, Barış arasında bir tercihten bahsediliyor ama Kerem sanki bir adım önde gibi ama Barış da başlarsa benim için şüphe olmaz. En önde ise Mauro Icardi. Batshuayi Icardi beraber oynar mı? Bu da konuşuluyor ya da Mertens yerine Batshuayi. Kampın en iyilerinden bir tanesi Mertens Torreira iken orayı bozmaz Okan Hoca. O yüzden Mertens on numarada başlar ama sol kanatta hani üç oyuncuyu da sürekli olarak denemiş. Sadece burada Barış'ı belki de ikinci yarıda oyuna almak için biraz dinlendirebilir. Çünkü geçtiğimiz sezon dediğim gibi yetmiş maça başladı. Oynadı yani Barış.
Ziyech'i kesin bekliyorsun yani.
Ziyech'i bekliyorum abi. Şundan dolayı e, hani bu tarz büyük maçlarda özellikle duran toplar çok önemlidir. Bunun dışında e, şimdi Galatasaray iki tane kanatta Ziyech'in dışında örneğin Barış Kerem, Zaha, e, Barış tarzı oyuncularla oynadığı zaman farklı oynuyor. Ama Ziyech olduğu zaman hani Galatasaray'ın o konuda hem uzaktan şut hem duran top hem bunun dışında oyun kurulumu anlamında çok büyük ekstraları oluyor. E, bunu değerlendirme ihtimali daha yüksek Okan Hoca'nın. Ama dediğim gibi bu on bir değişebilir. O da hani net bilgiye ulaştıktan sonra söylemek daha doğru ama şu an en azından taktik prova anlamında e, hani büyük ihtimalle bu on bir çıkacak.
Beşiktaş'ın ilk on bir hakkında bir şey biliyor musun?
Ama bir şöyle orada da e, yani kalede Mert oynayacak. Savunmanın sağı çok merak ediliyordu. İşte Onur Bulut, Başakşehir transferi gerçekleşti, gerçekleşmedi. Orada Svensson oynayacak. Stoper'de herhalde Paulista ile beraber Necip'i göreceğiz. Solda Masuaku, önlerinde e, El Musrati ile beraber Jetson. on numarada Rafa, kanatlarda Semih Rashica, forvette ise e, tabii ki Immobile'yi tercih edecek. Ama Rafa Silva'nın e, o, yani Rafa Silva'dan çok memnun. Beşiktaş teknik heyeti de, yani Beşiktaş'ı takip eden gazeteci arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda bizde Mertens'in üstlendiği görevi Beşiktaş'ta bu sezon biraz Rafa Silva üstlenecek. Hücum hattıyla orta saha arasındaki bağlantıyı kuracak. Bir de ceza sahası içerisine giren bir on numara. Ceza sahası çevresinde gezen bir oyuncu. O yüzden e, yarın belki de o X faktör dediğimiz oyunculardan bir tanesi olabilir.
Fena on bir yapmadılar iki ayda yani. İyi bir takım çıkartıyorlar karşımıza. Geçen sezonki gibi değil. Ee, ben gollü bir maç bekliyorum. Sezon başı olması hasebiyle biraz da böyle çok dikkatli olmayacaktır iki takım da. Ee, gol bulup kazanmayı düşünecektir. Ben bol gollü geçmesini bekliyorum maçın. Ee, bizim on bir hemen hemen aynı. İşte hiçbir tane bile yeni transfer olmadan çıkıyorsun.
Evet.
Ee, taraftar da bu yaptığı yangında haklı gibi duruyor şimdi geçtikçe. Ee, başka, başka yarınla ilgili ne konuşabiliriz? İşte Okan Hoca gayet keyifliydi gerçi basın toplantısında.
Evet.
Keyfi yerindeydi yani. Ee, fakat olumsuz tarafını biraz konuşmak lazım. Şimdi testi kırıldıktan sonra herkes konuşur. Onu şimdiden konuşmak lazım ama yarın akşam olumsuz bir durum olması halinde biz sezona çok kötü bir başlangıç yaparız.
Evet.
Yani zaten taraftar bir şey olsa da haklı olarak, parantez açıyorum, haklı olarak bir şey olsa da yönetime yesek diye, tabiri, tam tabiri caizse yesek diye bekliyor, eleştiri yapsak diye. Yarın akşam e, eğer biz Süper Kupayı kaybedersek bayağı bir yangın olur ve Galatasaray yönetimi buradan da yara almadan çıkamaz diye düşünüyorum ben.
Katılıyorum abi. Çünkü herkesin maçtan çok bence ya da maçı izlerken düşüneceği konu şu: Galatasaray orta sahada top kaptırırsa, orta sahada istediği ritmi bir türlü, bir türlü yakalayamazsa işte sekiz numara alınmadığı için böyle oldu. Yani kimse maça konsantre olamayacak. Herkesin hani maç izlerken bazen mesela çok önemli bir oyuncu sahada olur, ona odaklanırsın ya, maçın dışında ona ekstra izlersin. Bence Galatasaray tarafı da, Galatasaray taraftarı da sekiz numara bölgesine yapılmayan transferi orta sahaya odaklanarak izleyecek. Belki maçın bile tadını çıkartamayacak, keyfini alamayacak ya da Galatasaray'ın oyundaki eksiklerini hep sekiz numara üzerinden okuyacak. Çünkü doğal olarak hani herkesin odak noktası, fokuslandığı, işte mercek altına aldığı yer orası. Bence de haklı abi. Ee, çok doğru söylüyorsun. Buradaki sonuç, bu arada olumlu da olsa eleştiri olacak ama olumsuz olursa eleştirinin dozajı artar. Haklı olarak artar.
E, çünkü beklenti bu.
Şimdi sen de otuz sekiz yaşında Mertens oynuyor. Karşı tarafta Rafa Silva oynuyor. Aynı işi yapacaklar dedin ama çok daha genç bir tanesi.
Evet.
E sen de aynı mevkide Berkan Kutlu oynarken öbür tarafta Gedson Fernandes oynayacak ki Gedson'un nasıl Galatasaray maçları çıkarttığını hepimiz biliyoruz burada.
Evet.
Torreira Musrati bölümünde biz uzak ara öndeyiz. Ama <clears throat> şu kurguya baktığın zaman orta sahada sana üstünlük kurmaları e, çok da abes bir şey, yani çok da böyle akla gelmeyecek bir ihtimal gibi durmuyor. İlk başta baktığımız zaman orta sahada bizden şu anda üstün gibi duruyorlar. Evet, bunun da en büyük sebebi alınamayan sekiz. Ben Kerem Demirbay'ı beklerdim aslında. En azından bir sekiz veya e, Yelyas biraz bu küçük sakatlığı olmasaydı en azından Kaan'ı orta sahada oynatırdık. Daha bildiğimiz bir şey olurdu. Onlar da olmadı.
Evet.
Valla aslında bir şey söyleyeyim mi sana? Galatasaray kupa... Bak şimdi Galatasaray kupayı kaybederse transferler daha hızlı iner. Bu bir gerçek. Eğer Galatasaray yarın akşam kupayı kazanırsa transferler daha da ağır ilerlemeye başlar.
Katılıyorum abi, katılıyorum.
İlk açıklamayı söyleyeyim ben size yönetimden, gayet yeterli bir takımımız olduğunu hepiniz gördünüz derler. Bu böyledir.
Evet.
Yönetim hiçbir zaman para harcamak istemez. Çünkü olmayan bir parayı harcıyoruz zaten hiçbir zaman. Hep bunun dönüşleri var. Ee, burası biraz zor. Çok fazla gelen bir soru var. Ben şimdi şeyde okuyorum, e, chatte okuyorum, onu sorayım. Icardi'nin morali nasıl? Yani antrenmanlarda falan nasılmış? Var mı sen? Geldi bile soru.
Abi şöyle, ilk kampta gerçekten biraz daha durgun bir Icardi var. Onu söyleyeyim. Hani herkes, bütün takım arkadaşları onun çevresindeler. Sürekli onu motive etmeye çalışıyorlar. Durgundu. Yavaş yavaş toparlanan bir Icardi. Bir de şey çok konuşuluyor abi, bu fiziksel durumu. Özellikle bu zayıflaması bilinçli mi yoksa işte yaşadığı problemlerden dolayı üzüntü mü buna bağlı olarak? Hayır. E, Icardi geçtiğimiz sezon antrenman, idman yapamamıştı. Hatta Tansel abi çok güzel açıkladı o bandaj, kaç kere bandaj denendiğini. O çalışmaları yapamadığı için Icardi fiziksel olarak hazır değildi. Icardi fiziksel olarak iyi. Mental olarak yüzde yüz mü derseniz belki geçtiğimiz sezona yakın değil tabii ki. Ama bu problem var anlamına gelmesin. Bunu da söyleyeyim. Yine motive, iyi bir Icardi var sahada ama burada işte her zaman Icardi takımı sırtlıyordu. Şimdi de biraz takımın Icardi'yi sırtlaması gerekecek diye düşünüyorum ben. Ama bu fit haliyle Icardi sezona damga vurma ihtimali çok yüksek. Yani ben, benim aldığım bilgi takımda şu an ne Icardi'nin morali bozuk, ne takımda, evet ben hava olarak durumdan böyle bahsediyorum ama Florya'dan gelen bilgilerde oyuncuların neşeli olduğu, son derece keyifli oldukları, özgüvenlerinin yüksek olduğu ve sezona iyi başlangıç yapmaları yönünde ama ilk düdük çalmadan, o atmosfer oluşmadan ki Olimpiyat stadı atmosferi çok zordur. Okan Hoca orada dört maça çıktı benim hatırladığım Galatasaray Teknik Direktörü olarak. İşte ilk sezon Ümraniye Spor maçı, Gomis'in son dakikada attığı goller. Ardından e, hatırlayalım Karagümrük geçtiğimiz yıl Berkan'ın attığı gol. Hep kazandı ama hep zor maçlar.
Berkan.
İstanbulspor maçı vardı bir sıfır yendiği. O da zor maçtı. Yani hep zor maçları kazandı. Neden? Çünkü abi ben yıllarca yani o saha kenarında görev yapan biri olarak söyleyeyim. Sahaya müdahale etmeniz çok zor. Oyunculara sesinizi duyurmanız çok zor. E, o yüzden hani e, gerçekten bir teknik adamın takımını yönetme açısından problem yaşayacağı statlardan biri. O yüzden e, gerçekten sıkıntılı, problemli bir stat söylemek lazım.
Hemen hemen sürenin sonuna geliyoruz. İki şey söyleyeyim. Bir defa hiçbir profesyonel futbolcu saha dışarısında ne kadar e, sorunları, problemleri olursa olsun, özellikle Icardi gibiler ya sahaya çıktığı an doksan dakikalığına o derdi unutur. Bir kere bundan emin olalım. Eğer saha dışında e, mental olarak kötü bir durumdaysa, bu idmanlarına falan yansıyorsa bunu görürsünüz ama Icardi'nin idmanlarında falan hiçbir sorun yok. Fiziksel kondisyon olarak hiçbir sorun yok. Yani özel hayattaki problemleri idmana yansıtmadığı için yarınki maçta e, işte kafa dağınık mı olur falan filan böyle bir şey beklemiyorum. Bir diğer beklediğim şey, eğer Allah gönlümüze göre verir de, de biz maçın başlarında veya herhangi bir noktasında bir sıfır öne geçersek, Olimpiyat stadının en önemli özelliğidir. Arkadaki alanlar çarpı iki ile çarpılıyor. Çünkü devasa bir stat olduğu için normalde arkada boşluk var diyorsunuz.
Evet.
Orada arkada üç kat falan boşluk doğuyor. O noktadan sonra sahaya ikinci yer atacağım Barış'tır, Zaha'dır.
Evet.
Gerçekten biz eğer öne geçebilirsek e, birden fazla skorla maçı galip bitirme imkanımızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla kontratak bulacağımızı düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın toparlayamadığı tek yeri savunması oldu.
Abi bir de şöyle, e, hocanın da ekstra bir çalışma yaptırdığı konu var. E, Torreira Musrati üzerinde bir baskı uygulayacak. Bunu yarın göreceğiz. Torreira'yı yarın sadece altı numara gibi değil de biraz daha sekiz numaraya yakın. Zaman zaman ceza sahası çevresinde yaptığı koşuları göreceğiz ama özellikle Beşiktaş'ın e, pas yaparak çıkma tercihini düşünüyor Okan Hoca. E, o yüzden Musrati üzerinde Torreira'nın ekstra bir baskı uygulayacağını söyleyeyim. En azından planlanan şu anda bu sahaya nasıl yansıyacağını hep beraber göreceğiz ama Torreira e, ve Musrati eşleşmesi biraz durumu da netleştirecek. Ondan bahsedebilirim yani. Bu arada kanalın e, takip etmeyi unutmayın. Tekrar edeyim, hesabı da takip edin. Çünkü on bir ile ilgili herhangi bir değişiklik olursa onu da zaten hesaptan da paylaşırız. Ama şu an konuşulan on birde bu.
Ben de kuvvetle muhtemel önde baskı olduğu için mutlaka Zaha'nın yerine Kerem ya da Barış'tan bir tanesini bekliyorum dönüşmeli olarak. Çünkü önde basacağız. Ee, özellikle sol tarafta Svensson'un pek topla çıkma yeteneği olmadığı için de Okan Hoca'nın da oraya işleyeceğini düşünüyorum. Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, program bu kadar. Biz maç öncesi bilgi vermek için her hafta bunu yapacağız her maçtan önce. Kuvvetle muhtemel de pazartesi akşamı normal Kazan Dairesi yayını olacak.
Evet.
Orada uzun uzun hem tra- varsa transfer ki büyük ihtimalle kupa maçından sonra bir hareketlenme olur diye bekliyorum. En azından isimler.
Evet.
Şu anda da var bazı isimler ama pazartesiye saklayalım hepsini. Pazartesi daha sakin bir programda hep beraber görüşmek üzere. Yeni formatta bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere deyip var mı Kutlu eklemek istediğim bir şey?
Yok, sadece isimler konusunda merak ediyorsanız bir önceki videoda zaten listedeki oyuncuları söylemiştik. Bugün Avrupa basında da konuşuluyor ama pazartesi daha net en azından tekliflerle, bilgilerle geliriz.
Evet.
Ee, en azından oyunda değerlendiririz ama bu bahsettiklerimizi yarın bir de sahada siz izleyin bakalım neler göreceksiniz. Onları da zaten Süper Chat'te de burada sohbet ortamında konuşuruz.
Pazartesi akşamı görüşmek üzere. Kazan Dairesi Başlama Düdüğü'nü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.